Hepinize merhabalar arkadaşlar. 10.000 kalori challenge'a hoş geldiniz.
Challenge! Arkadaşlar gün boyu oruç tuttuk. Gün boyu sabrettik.
Ve karşılığını 10.000 kalori challenge'la alalım dedik.
Aynen. Alacağız arkadaşlar bugün.
Orucun karşılığı ne olabilir?
Aynen. Bu arada ufak bir hatırlatma arkadaşlar.
Böyle mükemmel bir sofra olabilir.
Yaklaşık ezan okunalı bir 15 dakika falan oldu. Biz beklemek zorunda kaldık sofrayı hazırlamak için. Su içtik ama orucumuzu açtık.
Aynen. Sularımızı içtik.
Aynen.
Sabırsızlıkla bir an önce dalmayı bekliyoruz.
Ama hiçbir şey yemedik ki arkadaşlar. Şey yapalım diye.
Aynen.
Başarabilelim diye. Bakın hemen bir kısa bir sayayım arkadaşlar. Pizza, zaten görüyorsunuz ama pizza, lahmacun, Big Mac, tavuk burger, lahmacun, pizza,
Tatlı.
supangile kazandı. Çok heyecanlıyım. Biraz dilim şey oldu, kusura bakmayın.
Kola.
Kola.
Ay.
Ay fırından ses geldi. Patates kızartması var orada. Şu ileride salata var. O kadar çok gözüküyor bilmiyorum arkadaşlar. Masa çok dolduğu için.
Yani yetişmiyor, yetişmiyor.
Bu videoya en az 5000 like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kameralara sığmıyor.
En az 5000 like bekliyoruz. 5000 like gelirse bu Ramazan'da arkadaşlar kalori challenge bir tane daha gelecek.
Aynen.
Hatta 5000 like gelirse 15.000 kalori yapıyoruz. Var mısın?
Ulan ne?
Bu masanın iki katı.
Yaparız.
Bu masanın iki katını yapacağız arkadaşlar.
Yaparık. Yaparık, yaparık.
5000 like gelirse bu masanın iki katını bir daha iftarda kalori challenge denemesi yapıyoruz.
Tabii ki.
Daha farklı yemeklerle yaparız.
Ha, tabii tabii.
Daha farklı yemekler.
Daha mükemmel bir şekilde.
Ya burada ne varsa değiştiririz arkadaşlar. Yaparız. Anne ilk önce ne yapalım biliyor musun? Şu hamburgeri bence ikiye bölelim. Şimdi birimiz tavuk birimiz et yemesin. İkimiz de yemiş olalım.
Tamam böl. Ben şu lahmacundan bir yemek istiyorum. Açım arkadaşlar.
Enerjim fazlaysa kusura bakmayın arkadaşlar. Var ya hamburgerle bir bakıştım da. Hı, güzel.
Bir yerini dikiyebilirsin.
Tamam şimdi arkadaşlar ben Big Mac'ten başlıyorum. Ya Allah bismillah. Başlıyor muyuz?
Ben lahmacundan.
Zaten büyük ihtimal hamburger en önce bitecek yemek. Çünkü bayağı kolay. Bu videoyu yayınlayalım.
Hı.
Ben oruçluyken bu videoyu açarız dedim, yemin ederim.
Dem insan can çekiyor ya.
Bence bize en çok sorulacak şey pizzalar. Pizza 4 tane var arkadaşlar.
Pizzalar zorlar. Aynen.
Biz önce şu hamburgerleri ve lahmacun kişi başı birer tane yiyelim de kesin olarak.
Aynen.
Devam şu patatesten biraz mayonez de şuna da destek yapalım. Ya olabildiğince süperem. Ben şu lahmacunun arasına patates falan da koyarım, şeyleri denemem. Hamburgeri mi koysam?
Şimdi hamburger geçelim.
Güzel.
Hamburgeri ben şöyle yemeyi seviyorum.
Şu an en zevkli kısımdayız.
Patatesle. Hı.
Keyfi yiyoruz.
Tabak bitti.
Bravo.
Ben yine değişikliğimi konuşturacağım.
Ne yapacak?
Şimdi lahmacun bu değil mi?
Evet.
Bak.
Acaba ne koyacak?
Şuradan biraz patatesi bitirmek için. Anladın mı? Yani bitmesi lazım ya. Sen de yaparsan sevinirim. Bunu böyle biraz patatesledim arkadaşlar. Bir deneyeyim bakayım ne olacak.
Zannetmiyorum lahmacundan patatesin güzel olacağını. Tadını bozar. Bozmadım. Emin misin cidden?
Yeni TikTok akımı buldum. Lahmacun patates.
Şöyle yiyeyim de bir bakayım nasılmış.
Tamam. Şaka yaptım da patatesin tadı gelmiyor. Lahmacun içinde. Ben ne yapacağım biliyor musun? Bunu yerim. Tavuk burgerin de yarısını bitireyim diyorum.
Evet.
Şu kazandibi yiyeyim, o da kalorili.
Zaten bunlardan sonra tatlı mükemmel gider.
Gider de pizzalar da var. Ama bir yesen iyi olur.
Ya şu pizzalar beni çok zorluyor ya.
Lahmacun bitti. Hayırlı olsun.
Gözümüz aydın.
Senden bitti.
Aynen.
Süpersin. Hayırlı olsun. Şu an 2 lahmacun, 1 Big Mac hamburger yok oldu.
Açlık insana neler yaptırıyor.
Hızlı yedik. Şunu da böleyim.
Böl.
Hı?
Gözüm onda zaten.
Hı. Güzel. Arkadaşlar bugün çok deli gidiyoruz. Gerçekten. Onu ben <laughs> kendim alıyordum da fark etmez.
Al al al.
Al tamam. Şunu da bitirirsek bu oha 3 tabak silinmiş oluyor. Ve yeni doğmuş gibiyim. Yemin ederim. Mükemmel açım şu an. Hı.
Hı hı.
Bir şey diyeyim yalnız. Lahmacunun zorluğuyla hamburgerin zorluğu hiç aynı değil ha.
Değil mi?
Hamburger çok kolay gidiyor.
Bugün maşallahım var benim. Böyle kıyır kıyır akıyor.
Bir alayım bunu.
Koy üstüne, koy üzerine. Hı.
Şunlardan yiyen patates de bitirelim. Şöyle.
Şöyle
Biz bugün iyi gidiyoruz ha valla. Oruç tutmak işe yaramış.
Survivor'da ödül veriyorlar ya. Arkadaşlar böyle saldırıyorlar. Şimdi ben şu an bugün öyleyim. Bitti.
Bitti. 4 tabak bitti arkadaşlar.
Turşudan atayım.
Lahmacunlar bitti. Hamburgerler bitti. Patates bitti. Helal olsun.
Şu tatlıdan bir iki alalım.
Kaldırmayalım tabakta dursun, bizi motive ediyor çünkü.
Pizzaya geçelim aynen.
Tatlı yiyelim biraz.
Tatlı yiyelim.
Tatlı yemezsek şey olur. Biraz tatlı yiyelim. Pizzaya şu an geçesim yok çünkü benim. Lahmacunda bir tane onu ikiye böleriz ama lahmacun değil mi anne?
Böleriz tabii. Kremalı yerini arıyorum ben bunun. Bu tarafa kaymış kremalar.
Altında aynen krema. Ben de burada var ya ondan da bir canım çekmek değil de neyse şundan birkaç tane ondan derim.
Mükemmelmiş.
Dur.
Yiyebilirsin.
Ben de şu kazan dibinin tadına bakayım nasılmış.
Hı.
Var ya bu da süpermiş ha.
Hı.
Yemin ederim süper.
Birkaç alayım.
Hı. Şimdi ben de şu spagettinin tadına bakayım.
Şimdi
Oha bu bayağıymış.
kazandibi de çok lezzetliymiş. Şu pizzalara bir geçiş yapalım. Şöyle şu peynirli yerinden alacağım.
Ne yapıyorum bunu?
Koyabilirsin. Ben bir tane daha alayım.
Lahmacun ikiye mi bölüyoruz?
Aynen.
İstiyorsan hepsini ye.
Yok, yiyemem.
<coughs> Bence kaçırma hani beleşe lahmacun teklifi yani niye?
Maalesef yiyemem. Yok, yok.
Peki burada kime desen kabul eder de. Sen niye kabul etmiyorsun?
Ama şimdi oruçluyuz, tıkandık. Birden hızlı hızlı yükleyince.
Masa bu durumda da.
Biz ne durumdayız?
Aynen.
Ben kazandım, yine de alacağım.
Kazandım güzel.
Çok kızarıkmış, güzel geldi tadı.
Valla dur bitireyim de. Belki ben kazayla 3 pizzayla bitiririm ha.
3 pizzayı. Hadi Barış, kim tutar seni?
Bu da bitti.
Kaldı bu tatlı.
Helal olsun. Masanın haline bak. Sildik süpürdük ya masayı.
Vallahi ben bugün kendimizden korktum.
Bu da bitti.
Biz var ya, buraya herhalde bir fili yatırsalar yiyeceğiz.
Hadi anne buna da alıyoruz.
Bu gidişle.
Vallahi mükemmel gidiyorsun.
Kendi kendime nazarım değecek yahu.
Tamamdır, bu da bitti arkadaşlar. Şöyle.
Oy.
Ne kaldı? Sadece pizza mı kaldı?
Beni
Dur. Şu pizzayı şuraya koyayım.
şu
Yarım bu.
an desen ki anne, şu pizzalardan bir ısırık al, alacak yerim yok.
Tamam bir dakika.
Bitti, finish.
Pes mi diyorsun?
Pes vallahi.
Arkadaşlar biz normalde bugün buraya bitirmeye oturduk ama.
Aynen.
Şimdi şöyle bir şey var.
Bence çok iyi bitirdik. Hamburgerler bitti, patatesler bitti, 3 lahmacun bitti.
Hayır şimdi oruçlu oruçlu arkadaşlar. Öyle hızlı hızlı da yedik. Böyle bu kadar ani yüklenme artık.
Anne başardık bu arada. Yine iyi yaptık yani, kusura bakma da.
Çok feci başardık hem de.
Sadece pizzalar kaldı yani.
Sadece kalan pizzalar oldu. Pizzanın harici pizza tadı biraz daha böyle tadımsı olsaydı.
Pizzanın da ben tadını çok beğenmedim. Yoksa şey yerdim yani. Az daha yerdim, az daha zorlar. Arkadaşlar videoya kesinlikle en az 5000 like atmayı unutmayın. 5000 like gelirse biz bunun 15.000'ini yapacağız.
6000 niye olmuyor, 5000 oluyor?
6000 de olsun ama ha, sınır 5000, sınır 5000.
6000 istiyorum arkadaşlar. İyi tamam, sınır 5000.
5000 aynen. 5000'i geçerse arkadaşlar Ramazan'ın içinde, tamam mı?
Evet.
Bir tane daha ama 10.000 değil bu sefer. 15.000. Bak o ayrı bir şey.
15.000 kalori.
15.000 kalori challenge videosu gelecek arkadaşlar. Ona şunları koymayız. Pizzayı başka şeyler koyarız. Daha lezzetli şeyler.
Ona pizza koymuyoruz. Artık gönlümüz ne isterse.
Daha güzel şeyler.
Paşa gönlümüz ne isterse.
Var ya 10.000'i bitiremeyip 15.000'i belki bitiririz. Niye dersen ben çünkü şu mesela daha şey bir mesela bu hazır pizza arkadaşlar. Belki böyle büyük boy pizza falan olsaydı ben daha iyi yerdim bunu.
Yani ya ben onu da yiyemezdim. Bir dilimini yerdim. O büyük bir dilim yerdim.
Ben yerdim.
Gerisine Allah kerim. Yani.
Ama helal olsun bize. Bence çok iyi bitirdik.
Aynen. Vallahi başarılıyız.
Tabakları görüyorsun arkadaşlar. Sadece pizza kaldı.
Bugün ben kendimizi başarılı buluyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz başarılı buluyorsunuz mu bizi?
Evet arkadaşlar, iftarda bu kadar performans yapabildik ama inşallah daha iyisini yapacağız. Yorumlarınızı, fikirlerinizi aşağı yazın arkadaşlar. Tebriklerinizi de bekliyoruz bu arada. Helal olsun yazın yazın yani.
Yani hangimiz daha iyi yedik arkadaşlar? Gerçi herhalde ikimiz de sağlam yedik.
Vallahi ikimiz de iyi yedik. Eşit yedik zaten.
Sağlam yiyeceğiz.
Lahmacun 1,5 sen yedin.
He, doğru doğru.
1,5 ben yedim. Hamburgerleri de ikimiz ortak yedik.
Aynen aynen, yarı yarıya böldük yedik zaten.
<laughs> Tatlıları da ikimiz ortak yedik.
Aynen.
Patatesi de yine ortak yedik aslında.
Vallahi hiçbirimiz herhalde bu sofrada birimizden fazla yemedik.
Pizza ha, ben fazla yemişim. Senin pizzanın dilimi duruyor. Ben pizzayı bitirdim.
He, Barış benden 3 ısırık fazla yemiş.
Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
100.000 100.000 100.000. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Abone olun arkadaşlar. 100.000'e çok yaklaştık. Ve hoşçakalın. Çok iyi bakın kendinize. Herkese hayırlı Ramazanlar, iyi Ramazanlar.
Hepinizin Ramazan'ını kutluyorum arkadaşlar.
Var ya bay bayım yarıda kaldı. Bak yaptım.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.